Herkese merhaba, ben Barbie. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle minnoş kediciğimin bakımını yapacağız. Bakın şöyle biraz pislendi. Onu birlikte temizleyeceğiz. Gördüğünüz gibi şuradaki tavşanım, şuradaki de köpeğim. Şimdi onları kaldıracağım ve banyomuza başlayacağız. Bu arada isterseniz hemen şurada yanda gördüğünüz mamaları, yani şuradaki mamaları vereyim onlara. Sabah çekiyorum bunu, acıkmışlardır diye hemen yesinler onlar. Orada acıkırlar diye tekrar şeylerini koydum, mamalarını. Bakın şu arkada. İsterseniz sizi oraya götüreyim. Bakın mamalar hemen yanımda. Ve e, şimdi gördüğünüz gibi uyuyorlar. Neyse ben onları daha uyandırmadan biraz daha ileri gideceğim ki uykuları bölünmesin. Sonra kediciğimin bakımını yapacağız. Şalala. Bakın şuradaki gördüğünüz şeyde kedim çok oynuyor. Hatta onun pati izleri falan da var. Biraz fazla oynadığından da e, biraz kirlendi. İsterseniz kedimin kirini de göstereyim size. Bakın şöyle görüyorsunuz. Öbür tarafını da göstereyim. Öbür tarafı da böyle biraz pis. Hatta biraz dediğim çok. Bakın şimdi size malzemeleri göstereceğim. Bir saniye önce e, benim elime şey almam lazım. E, bakın o söylemeye çalıştığım şey şu elimdeki. Bakın şimdi söyleyeceğim malzemeleri şöyle gösterdiğim şekilde yukarıya koyacağım. İki malzememiz var. O zaman hemen başlayalım. Elimde görmüş olduğunuz gibi banyo fırçası çok iyi gözükmüyor. Birazcık şöyle kayayım. Hmm, eh. Tamam, banyo fırçası. Şöyle yanında gördüğünüz gibi de bir küvete ihtiyacımız var. Küvetin içine, bir saniye, soğuk muydu sıcak mıydı? E, sıcak su koymamız lazım. Ben onu çoktan hazırladım. İsterseniz suyumu size göstereyim. Ay daha demin yanlışlıkla şu küvetteki suyu döktüm de pardon. E, ben size suyu gösterecektim. E, ama üstüme döküldüğü için biraz e, kuruttum kendimi. Şimdi hazırım göstermeye. Su acayip mi? Acayip sıcak. Dokundum, elim acayip yandığı için bir daha dokunmamaya karar verdim.
Bakın suyum işte burada. Şimdi minnoş kediciğimi suya sokmaya hazırım banyo fırçasıyla. Elime fırçayı aldım ve köpeğim de yanıma geldi şimdi. Herhalde ne yapacağımızı izliyor. Kedimi şimdi koydum. Biraz suya alışsın. Ama biraz hızlı olmam lazım. Hemen ben isterseniz e, fırçalayayım onu. Çok silinmedi ama bence yeterince silindi. E, bir de biraz dinlensin istediğim için şimdi üç üç hayvan birlikte yatacaklar. Üç hayvancık birlikte yatıyorlar. Şöyle şuraya mamalarını da koydum. İsterlerse yesinler diye. Ve bu arada yarın hayvan konseri var. Acayip güzel olacak. Üç hayvan birlikte gideceğiz biz. Ay üstüm çok ıslak. Üstüme su döküldüğü kısmı hatırlıyor musunuz? Bu arada üstümdeki kıyafeti merak edenler için e, bir isterseniz göstereyim. Bu arada bunu neden aldım? Daha demin bahsettiğim hayvan konseri için e, çok güzel bir şey giymeyeyim diye. Böyle benim gibi kombinler giyeceklerini söyledi arkadaşlarım. Hayvan konserine gidenler. E, işte ben de bunu aldım. Bir hemen isterseniz bir önceki e, biraz önce dediğim gibi e, şeye bir e, göstereyim. Bakın bu arada kombinle birlikte şu ayakkabı da e, veriliyor. Şöyle tabanı. Ay. İşte böyle. Bakın e, orada gördüğünüz uzun bir şey değil. Hani şeyin üstüne giymiştim ya. E, bir tane elbise gibi bir şey vardı. Şimdi adını unuttum. Ha, e, içine giydiğimiz göbek açık şey aslında. Böyle göbeği şey değil. Bir saniye. Böyle göbeği açık, yani bunu kış aylarında, kış aylarında derken sonbaharda falan isteyenler giyebilir ama bence üşütmek istemiyorsanız giymeyin. Bakın o göbek açık dediğim kıyafet böyle gökkuşağı desenli, bence acayip güzel. Bir de bence şu şey olmadan göbek açık tişört giymeyin çünkü çok kötü duruyor bence. Şimdi ben yine göbek açık şeyi giyeceğim. Onunla size e, fotoğraf e, fotoğraflar çekip göstereceğim şimdi. Hatta video çekerim, fotoğraf değil de. Bence çok güzel. Daha fazla e, bu tişört hakkında konuşmayalım. Ben direkt o elbise gibi şeye geçeyim. Bakın dediğim gibi şu elbiseyi tek giymeyin bence. Neden olduğunu e, sormayın. Biraz geri sarın. Göreceksiniz ben elbiseyi elimde tutarken. E, bir tek bu üstündekini giymiştim. Şimdi benim çok güzel bir kot pantolonum var, e, vardı da onu bulamıyorum. Başkalarıyla da kötü oluyor, denedim. E, Onun için altıma şey örtü örtmek zorunda kalıyorum. Neyse, niye buna geçtim ee, onu da bilmiyorum. Şimdi böyle elbise işte. Elbisenin uzunluğu bu kadar. Böyle rahatça oturabiliyorsunuz. Yani sıkmıyor sizi. Şöyle yukarıya linkini koyarım. Avucumun içine doğru. Ve bu arada görsellerini şimdi gösteririm ya da şöyle yana doğru gösterebilirim. Ya da hem şu yanda hem de şeyde göstereyim. Hmm, başka bir bölümde, yani benim gözükmediğim bir bölümde. Bu arada saç modelimi beğendiyseniz şöyle göstereyim. Arkadan görünüşü bu. Tabii ben e, benim saçım e, biraz düzgün gözükmüyor olabilir. Ben şimdi biraz tarayayım onu. Şöyle işte. Bakın, aslında düz göstereyim ben. Bakın böyle. Bu arada e, şöyle yukarıdaki linkten de benim yaptırdığım kuaför, e, kuaföre ulaşabilirsiniz ve daha farklı modeller yapabilirsiniz. Bu arada ben kıyafetlerin linkini verdim mi hatırlamıyorum, o yüzden şöyle yukarıda tekrar linkini veriyorum. Neyse, hoşça kalın.